Ee, şöyle bir soru var. Nefsi köreltmek doğru mudur? Doğruysa nasıl yapılır diye bir soru var. Nefis nasıl köreltilir diye bir soru var. Efendim nefsiz nasıl köreltilir? Ee, siz nefsinizin isteklerini yerine getirmezseniz, onların şer olan isteklerinden uzak durursanız nefsi köreltmiş olursunuz. Ee, bu da şimdi nefsini köreltmeye çalışıyor. Beni kaşı diyor yani. Onun canı da kaşınmak istiyor. Onun için e, en uygun yer olarak benim yanımı buldu şu anda burada. Efendim e, Allah'ın mahlukatı günden güne bizi daha da e, bizi daha da etkiliyor. Çünkü birbirlerine karşı olan sevgileri, birbirlerine karşı olan merhametleri, birbirlerine karşı olan tutkuları e, çok şey öğretiyor bize zannediyorum. Efendim Cenab-ı Allah onların şefkatinden, onlara şefkat göstermemizden dolayı bizlere de merhamet etsin, bizi rahmetiyle kuşatsın Rabbimiz diye. Evet, niyet gitmeye hiç niyeti yok bugün <laughs> buraya. Buraya otel gibi oturdu buraya, niyet gitmeye hiç yok. Müsaade eder misiniz? Ben bir programı yapayım artık yavaş yavaş. Eğer müsaade edersen e, biz programa devam etmek istiyoruz. Evet, peki devam edelim arkadaşlar, o uğraşmaya devam etsin. E, nefsi köreltmek doğru mudur? Şöyle doğrudur yani, hiç evlenmemek suretiyle nefsi köreltemezsiniz. Bu doğru değildir. Çünkü bazen evlilik farz haline dönüşebiliyor. Bazen evlilik sünnet haline dönüşebiliyor. Ee, bazen evlilik harama dönüşebiliyor. Nasıl harama dönüşür evlilik? Eğer evlendiğinizde eşinize zarar vereceğinize inanıyorsanız, e, eşinizi rahatsız edeceğinize inanıyorsanız, o zaman ev, evlenmeniz doğru değildir. Harama girmemeniz gerekiyor. Haramdan uzak durmanız gerekiyor diye söylemiş <laughs> olalım. Efendim, <laughs> bilmiyorum ilk kez böyle bir program yapıyorum ama bu böyle geldi, bu böyle yanımıza. Gitmeye de, git, gitmeye de niyeti yok. Buranın sahibi benim diyor herhalde. Efendim kurşun döktürmek günah mı diye bir soru var. Kurşun döktürmek bizim geleneğimizde, bizim dinimizde, ne Kur'an ne sünnetin ölçülerinde böyle bir uygulama yok. Ama birçok aile kurşun döktürüyor. Kurşun döktürüyor ve e, kendini bununla kor, korunduğunu kabul ediyor, öyle zannediyor. Ama dediğim gibi kurşun dökmenin e, koruyucu hiçbir özelliği yok. E, sevgili dostlar, kurşun dökmemeye, döktür, döktürmekten bir medet ummamaya gayret ediniz. Bir sonuç elde etmeniz değil, dua etmeniz doğru olandır. Dua ederseniz Yüce Allah'a, Allah da duanızın karşılığında sizlere merhamet edecektir diye söyleyeyim. Sanıyorum bir telefonumuz hazır. E, telefonu alalım, bakalım kardeşimiz ne soracak ona göre efendim. Alo.
Efendim ben duyuyor, beni duyuyor musunuz?
Alo. İyi günler hocam.
İyi günler hanımefendi. Buyurunuz, buyurunuz efendim.
Aidatla ilgili sorum olacaktı size.
Neyle ilgili efendim?
Aidat.
Aidat mı dediniz?
Aidat, evet. Me, e, memlekette kaloriferli e, evi olanlar yazı memlekette, kışı İstanbul'da geçiriyorlar. E, ısıdan yararlanmadığı halde kömür parası veriyorlar. Bu kul hakkı olmuyor mu hocam? Cenab-ı Allah katında helal mi?
Şöyle diyor hanımefendi, bildiğim kadarıyla bazı aileler e, köyde kışın şehirdeki apartmanda oturuyoruz.
Evet.
E, kışın yazın kalmadığınız günler için apartmanda aidat ödüyorsunuz. Doğru mu?
E, evet hocam.
Evet, diyorsunuz ki diyorsunuz ki bize hizmet yapılmadı ama bize hizmet yapılmasa da biz aidat ödüyoruz.
Öyle.
E, bu doğru mudur diye soruyorsunuz. Şimdi e, aidat tabii ki sadece hizmetle ilgili değil tabii ki. Çöpler kaldırılıyor. Efendim e, çöplerin dışında e, hizmetler yapılıyor. Dam akıyordu, düzeltiliyordur. Belki e, yapılması gereken belediye faaliyetleri vardır. Bütün bunların yapılması gerekiyor. Bunun için de elbette ki bir aidat alınıyor. O aidata siz belki daha az istifade ediyorsunuz bu hadiselerden. Ama apartmanın genel giderleri hepinize ait olduğu için siz ev sahipleri veya kiracılar o aidatın da yükün altına girmek durumunda. E, çünkü yapılan harcamalar var. Bu harcamalar binaya yapılan harcamalar. Asansör mesela binanın tümü, yani yazın kullanmıyorsunuz ama kışın kullanıyorsunuz. Neticede o asansörde bir sıkıntı olursa bütün bina sıkıntı yaşayabilir. Bundan dolayı da e, aidatı ödemek lazım.